Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Arabamız demin de bahsettiğim gibi E200 Avantgarde. Makine güzel ya. Makineye bayılıyorum. Sürüşte bahsedeceğim zaten. Kemerlerimizi bağlamayı unutmuyoruz. Biraz sıcak olursa açarız. İlk başta oturdum ya, zaten E270'i sürmüştük ama E270'le bunu kıyaslayacağım. Hani saçmalık olur belki ama aynı klasmanda değiller. Şu görüntü gerçekten çok güzel ya. Araba gri, içinin gri olması da çok güzel. Bir bakalım nasıl gidiyormuş. Kameramanlarımız sıkı tutunsun. Bakalım. Tabii öteki tork dizel olduğu için daha bir agresifti ama bunu da biraz süreceğiz. Eniştem de Allah razı olsun arabayı yeni yıkatmış. Enişte gibi enişte, görüyor musunuz? Video çekeceğim dedim. Hemen arabayı yıkatmış, içini içini ayarlamış. İç dizayndan zaten bahsedeceğim ileride ama şu anda bahsetmek gerekirse içi çok güzel. Yani griye gri kombinasyonu gerçekten çok güzel olmuş. Onu biraz ileriki sürelerde anlatacağım. 138.190 kilometrede. Şuradaki tuşlardan konfort ve sportu alabiliyoruz. Şu anda C bastığım zaman C, bastığım zaman sport. Yana çektim 1. Hemen alıyor. Müthiş ya. Otomatik zaten. Şöyle bir süreyim. Ha, şunu sürerken şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bana göre 270'in direksiyonu daha yumuşaktı. Yani dizel bir arabanın direksiyonu daha yumuşaktı. Ama alıyor. Alıyor yani. Bu da dizel kadar olmasa da alıyor. Şurada bir şey kontrol etmek istiyorum. ESP nasıl acaba arabada? Yani tutuş özelliğini merak ediyorum. ESP'miz şurada.
Görüş çok iyi. Arabanın yatması çok iyi. Yani onlardan bahsetmek gerekirse şöyle. Mercedes'te en sevdiğim şey freni. Yani ben Volkswagen sürdüğüm zaman frene bastığımda bu oluyorum. Ama Mercedes'te böyle adamlar öyle bir fren yapmış ki böyle dokunduğunun aynısını arabaya yansıtıyor. Böyle parmak ucuyla dokunuyorsun, parmak ucu alıyor bak. Birden basıyorsun, birden alıyor. Mercedes bence frende en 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 iyi mühendise sahip mi diyelim, ne diyelim? Ya sürdüğüm kadarıyla söylüyorum. Bak resmen böyle bak zınk. Böyle dokunduğum kadarını yansıtıyor. O çok güzel. Sürerken dediğim gibi şuradaki yıldızın olması çok güzel. Ona göre çalılara yanaşıyorum. Park ederken ona göre yanaşıyorum. Oluyor da bu da gidiyor. Şöyle içten de biraz bahsedeyim. Interior dediğimiz kısımdan. Mesela şu konsolda burada bazı tuşlar var. Bu tuşların ne işe yaradıklarından biraz bahsedelim. Mesela burada şu ilk tuşa bastığımızda arkadaki perde iniyor ve arkadaki perde kalkıyor. Onun yanındaki tuş arkadaki koltuk başlarını indiriyor. Yani şurada şu benim bu koltuk başım. Zaten şu anda görüyorsunuz o koltuk başları iniyor kalkıyor. O yani etkilenmemek mümkün değil. Çünkü 2005 model bir arabada mühendislerin bunu düşünmesi güzel bir şey. Yani hoşuma gidiyor benim. Çektiğimiz Q7 Fehmi amca geçti demin yanımızdan. 2005 model arabada böyle özelliklerin yapılması bence çok güzel. Ya millet 180, 190, 200 bin lira veriyor bazı arabalara ve o arabaların ya ayıptır söylemesi cam sileceği eliyle indiriliyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu adam 2005 model arabada arkaya elektrikli perde koymuş. Bir de arkaya elektrikli kafa dayamayı kaldırma indirme koymuş yani. Bakın ne kadar kalite olduğuna burada bakın. Onun yanındaki tuş zaten ESP var. Açma kapama var. Dörtlümüz var. Ve şuradaki ince tuşta şu tuşa da bastığımızda bu tuşta gizli bölmeyi açıyor. Gizli bölmeye de ayıptır söylemesi zenginseniz dolarlarınızı falan koyabilirsiniz yani. Çok paranız varsa oraya koyun. Gizli bölme ya da valeye verdiniz. Valiler yanlış anlamasın beni. Hani hırsızlık yapıyorsunuz falan demiyorum. Paranızı veya ruhsatınızı oraya koyabilirsiniz.
Diyelim.
Var.
Öyle ondan bahsedelim. Hız sabitleyicimiz çok güzel bir özellik. Yine dediğim gibi bu dönemde yapılan çoğu arabada bu özellik yok. Hatta çoğu arabada alınırken bu özellik aranıyor. Adamlar size 2005 model bir arabada bu özellikten bahsetmiş. Sunroof'tan bahsetmiştik. Sunroof bence bir arabanın en güzel aksesuarlarından bir tanesi ve çok da güzel yani açıkçası bu sunroof çok güzel. Bunda çift cam yok, çift perde yok. Bunda sadece sunroof var. Bundan önceki bu E270'te, abla ne yapıyorsun? E270'te çift cam vardı. Bunda çift cam yok. Ondan bahsedebiliriz. Konsolun güzelliğinden bahsetmiştik. Zaten iç güzel. Ha, iç kesimden bahsedelim. Koltuklar çok geniş. Bu araba gerçekten çok geniş bir araba. Samimi söylüyorum. Çok geniş bir araba bu araba. Zaten şu an görüyorsunuz. İçi çok güzel. İlk başta da söylediğim gibi griye gri tonlama. Şu maun kaplamalar da o kadar güzel ki. Bence çok çok güzel olmuş.
Bir dizel kadar iyi kalkmıyor araba. Araba ağır araba çünkü. Ama araba diyor yani ben geliyorum diyor. Aç yolu diyor. Araba gidiyor. Araba giderken yakıyor mu onu da bir söylemek lazım. Araba 8 litre yakıyor diyor eniştem. Yani bu araba 8 litre yakıyormuş. Yakıyor yani 8 litre yakıyorsa güzel yakıyor şu an. Direksiyonun şeyi çok güzel. Böyle tutuşu çok güzel ya. Ben bu direksiyonun bu tutuşuna bayılıyorum. Böyle özgüven veriyor şu direksiyon. 8 litre yakması güzel. Böyle mi bilmiyorum ama bu araba 138 bin kilometrede. Bu araba kupon. Şu anda kupon. Böyle çok kilometresi yani öteki arabalara bakıyorum. 180, 190 bin, bazıları 210 bin. Bu da 138 bin. Bu niye? Bu Bostancı, Küçükyalı, Kayışdağ o taraflara giden bir araba. O yüzden çok kilometre yapmamış eniştem. Arabanın plakası zaten gözü görüyorsun şu anda. O plakayı gördüğünüz zaman bu arabada diyeceğiniz şey şu. 44, 53, inşaatçı, müteahhit, Rizeli bu, uzak dur diyeceğiniz bir araba tipi diye düşünüyorum. Yani direkt o 44-53'ü gördüğün zaman adam bu Rizeli ve müteahhit imajı veriyor bu araba.
Kadranı güzel aslında. Hani kadranı çok ne çok böyle karışık ne bir böyle çok sade, hoş. Yani kadran göz yormuyor. Benim gözümü yormuyor. Bazı kadranlar falan çok göz yorucu ama bu öyle göz yoran bir kadran değil. Arabada ses yok ya. O benim çok hoşuma gitti. Hemen arka geliyor ama. Arka geliyor. Araba istiyor arkanın gelmesini. Direksiyon dediğim gibi direksiyon sanki bir tık böyle, çünkü öteki videoyu hatırlıyorum. Bu ona nazaran daha sert. Belki hani benzinlerin üretimi spor olduğu için daha mı sert yapılıyor bilmiyorum ama bu öteki yani E270 CDI'de sürdüğüm direksiyon keyfiyle buna bakıyorum. Bu biraz daha sert geldi bana. Ama sunroof'un olması çok güzel. Arabanın içi çok ferah. Ve arabada kör nokta yok. Yani şöyle söyleyeyim. Geri görüş yok. Zaten iç dizaynda görüyorsunuz. Burada çok küçük bir ekran var. Geri görüş yok ama arabada şey de yok. Böyle ulan ora neresi acaba falan. Araba çok sade. Zaten dıştan çok güzel bir tipi var. Çok güzel bir görüntüsü var. Tam böyle o zamanın en klasik, en güzel arabaları diyebilirim. Ben bu kasaya zaten aşığım. Bu kasaya hep aşık olduğumu söylüyorum. Bu kasanın ben E55'ine aşığım aslında. En güzeli E55'i. Allah nasip etmedi. İnşallah nasip eder. Benim en çok istediğim arabalardan bir tanesi bu kasanın E55'i. Müthiş bir makine. Ama o da olmaz. Buna da razıyız yani. Bu arada bu video aslında uzun bir video. Biz bu videoyu çok uzun çekiyoruz ama sadece en güzel, en idareli nereler, en güzel partlar nereler oraları kanaat getirip oraları koyuyoruz. Yoksa biz bayağı bir geziyoruz yani bu videoyu çekerken. Mazot harcıyoruz yani arkadaşlar. Agresif ya. Güzel güzel. Hani 2000 motor bu kasaya göre gidiyor. Güzel gidiyor. Yani motordan bahsetmiyoruz biz. Onu zaten teknik özelliklerini dediğim gibi sahibinden.com'da bu arabayı şu an ilana koysam hangi özellikleri var onlar yazılıyor. Onları siz görün. Ben alır mıyım? Ona bakıyorum. Yani babam şahsen dese ki 320'yi satıyoruz, bundan alıyoruz. Bu araba güzel, bize ömürlük arabacılık yapar. Baba tabii al derim yani. Alma baba, ne bunu alıyorsun, amele misin falan demem açıkçası.
Şehir içi kullanıma girmek istiyorum biraz. Böyle şehir içinde böyle hani sürekli dur kalk yapacağım için şuralara girdim. Nasıl oluyor acaba? Şu ESP'mizi bir kapatalım. Sport'tan konfortu alalım. Böyle sürekli bir fren vurayım. Yani nasıl olacak ona bir bakacağım. Araba gel 2005 model bu arada. Araba 2005 model araba. Hani şu anda böyle 2021, 2020 arabalar, start stop olan arabalar böyle ses çıkartmıyor ya. Hibrit dediğimiz arabalar diyelim. Vallahi bunun da bir farkı yok. Araba çalışıyor mu çalışmıyor mu ben anlamıyorum. Bak. Stop etti ya araba.
Her şey isterdim.
Resmen.
Direksiyonun da biraz maun olmasını isterdim. Yani şu direksiyonun şurasına şöyle bir maun koymasını isterdim açıkçası. Ama olsun. Buna da şükür. Bu da elden el frenli. Bundan bahsedelim. Bu da elden el frenli. Bundan da bahsedelim. Yani bahsetmek istiyorum. Çünkü yorum atıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yorum atarken abi şu arabada olsa olur mu? Sence alınır mı? Bu araba nasıl bir araba? Sence alınır mı diye soruyorsunuz. Ben de o yorumlardaki okuduklarımı buraya göstermek istiyorum. Aynalarımız elektronik. Aynalarımız elektronik. Abimiz arkadan bizi sollamaya çalışıyor da ne yapacaksın? Buraya geçeceksin. Aynalarımız elektronik. Aynalarımızda kör nokta yok kanımca. Ve bu aynalarda beğendiğim bir konu daha var arkadaşlar. O da şu. Mercedes aynayı bölmüş. Aynanın şu kısmının daha dış tarafı uzaktan gösteriyor. Yani daha da keskin bir görüş veriyor size. Bu da çok güzel bir özellik. Başka yorum yapmak gerekiyor mu? Başka ne yapsam dedim. Yani bildiğim her şeyi anlattım. Gördüğüm her şeyi de anlattım. Zaten önceki videomda da bahsetmiştim. Bu 2E270. Abi gel ha, gel gel. Ne oldu? Altında Renault'la dibime giriyorsun, bir de selektör atıyorsun. Gel gel. Öyle uzaktan bakarsın. Egzozumun kokusunu koklarsın. Böyle olmayın arkadaşlar. Arabanız gitmiyorsa, ben salak değilim o şu araba gitmiyor. Önüm dolu diye gitmiyorum. Oradan giriyor dibime.
Neyse boş verin. Böyle böyle insanlar çıkacak karşımıza. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hani daha bir şey anlatmalı mıyım? Teknik bilgileri anlatmıyorum. Bandrolü de anlatmıyoruz falan. Onları anlatmıyoruz zaten. Araba çok mu güzel? Bence gerçekten hoş bir araba. Hani güzel bir araba. 2005 model olmasına rağmen güzel bir araba. Anlatabileceğim her şeyi anlattım. Araba çok dolu olunca daha çok anlatısı geliyor insanın. Zaten bunlar... Ha şunu beklerdim 2005 model arabada. Mesela şunu indirdik abi. İndirdik. Şurayı açtığında şurada ışık olacak. Bunda ışık yok mesela. Bu eksi not. Bazılarında yani ileriki dönemlerde yapmışlar ama bunda yok. Eksi verdim. Sunroofumuzdan bahsettik. İç dizaynımız çok güzel. Genişlikten bahsettik. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. 943 abone olmuşuz. 1000 abone olacağız. Er ya da geç olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yorum atmayı yine söylüyorum unutmayın. Kardeş güzel video olmuş. Kardeş yanlış konuşuyorsun. Öyle yorum atın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.